Bittim. Olsun. Vakit geçti. Sevgilim. Ben babamın yanına gidiyorum.
Dur ben de geleyim.
Güneyciğim, toplan eve git. Evde çalış. Yoksa yarın sınavda uyuyacaksın.
İyiyim ben.
Güney lütfen.
İyi peki.
Gitmeden önce gözünü açar da sen de görürsün inşallah.
Kuzey'le bugün hiç konuştun mu?
Yo, o birkaç gündür yoğundu ya. Bir iş peşinde falan koşturuyordu.
Hmm, biliyorum.
Heh.
Demek bu kadar korkuyorsun bu dövüşten ha? Mideni korumaya almışsın da.
Parçalarım etrafa dağılmasın diye sardım. Senin mideni düşündüm.
Şansın açık olsun.
Babacığım.
Çok iyi görünüyor.
Babacığım seni çok seviyorum. Bak Güney de burada.
Güney.
Merhaba, geçmiş olsun.
Beni yalnız bırak. Onu sana emanet ediyorum.
Aşk olsun baba, böyle konuşma.
Tamam, yormayın kendinizi.
Konuşma. Baba!
Banu Banu.
Çıkın lütfen. Baba! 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 Baba!
Elimi yüzümü yıkayayım da ben kahvaltıyı hazırlayayım. Tüh tüh tüh.
Günaydın. Ne oldu? Hala ulaşılamıyor mu? Hiç uyumadın değil mi? Dediğim çıktı bak. Anında döndü arkasına. Seninki zaten olacak iş değil kızım. Kolay mı birine zorla böyle bir sorumluluk yüklemek? Sırf ona değil, kendine de yapmamalısın bunu. Çok yazık olur.
Dün bakarız bir çaresine derken çok etkilenmiş görünüyordu ama. Kabul edecek gibiydi.
Aa, saçmalama Simay. Banu da söylemiş işte. Hemen çaresine bak demiş. Aklın yolu bir kızım. Sen de bir an önce aklını başına topla, hallet şu işi.
İyi tamam, bakarız.
Bakarız deme. Hemen bugün hallet.
Bugün olmaz.
Neden? Bugün de aramayacak seni Simay. Bugün de telefonlarına cevap vermeyecek. Boşuna erteleme.
Yarın cenaze ver diyeceksin. Hafta sonu Mersin'e ailemin yanına gideceğim diyeceksin. Zamanla daha çok alışacaksın bebeğe. O zaman daha zor olacak senin için. Hemen bugün hallet, tamam mı?
Param yok. Kredi kartımın limiti de yetmez kürtaja.
Benimkinden hallederiz. Bugün bu iş bitiyor Simay. Simay!
Tamam.
İlaçları aldım abi. Fişi içinde. kırk iki lira tuttu.
Sağ ol.
Para üstü de burada.
Al al. Al şunu al.
Abi.
Hı.
Polis de başın dertte değil değil mi?
Yok birader, canını sıkma.
Hayır bilelim de bizim de başımıza iş açılmasın icabında.
Bir sıkıntı yok, merak etme.
Cemre! Cemre! Hadi kalk kızım, kahvaltını et. Hazırlan bir an önce. Ne giyeceğine karar vereceğiz, kalk. Yok. Çok özenmemiz lazım, çok. Hadi kalk.